Herkese merhabalar. Ee, Ege Üniversitesi Doktora e, programına devam ediyorum. İletişim Fakültesinden katılıyorum. E, toplumsal cinsiyet eşitsizliği üzerine konuşmak istiyorum bugün sizlerle. E, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini online politikalar, Z kuşağı ve dijital yerliler bağlamında değerlendirmeye çalışacağım. Değerlendirmeden önce e, sinir bilimciler tarafından çalışılan nöroplastisite kavramı üzerinde durmak istiyorum. Nöroplastisite kavramı beyinlerimizin plastik, esnek ve yaşam boyu değişebileceğini iddia eden bir kavram. İnsan neye dönüşüyor? Dijital çağda sıklıkla e, düşünülen bir soru. İnsan artık neye dönüşüyor? Bu soruya cevap arayan araştırmacılar e, bilgi devrimi ve dijitalleşmeyi anlamak için e, kuşaklar ve ikilemleri arasında e, ciddi eforlar harcamakta ve sürekli olarak da sıklıkla e, nesil ikilemi üzerine atıflar yapmaktadırlar. Bilgi devrimi, dijital çağ, dijital göçmenler, dijital yerliler, Z kuşağı ve dijital bilgelik üzerine çok fazla konular literatürde yerini almış durumda ve artık biz bu kavramlara aşina olmuş durumdayız. Çünkü gündelik dijital rutinlerimiz gerçek ve yapay arasındaki algımızı etkileyerek sosyalizasyon süreçlerinde nesiller arası keskin ayrımlara neden olmuştur. Dijital yerliler iki kuşaktan oluşmakta. Birinci kuşak dijital yerliler bin dokuz yüz seksen üç sonrası doğan e, kuşak olarak karşımıza çıkmakta. İkinci kuşak dijital yerlerde iki bin sonrası doğan kuşak, yani günümüzün en popüler kuşağı Z kuşağı olarak karşımıza çıkmaktadır. İkinci kuşak dijital yerliler olan Z kuşağı ya eğer sorusunu dijital platformlarda sıklıkla e, sormakta ve ya eğer sorusuna cevap arayan bir kuşak olarak karşımıza çıkmaktadır. Dijital mecralarda bence alternatif kelimenin anlamını e, ve bu anlam üzerinde hakkını tam teslim eden bir kuşak Z kuşağı. Dijital göçmenlere göre, yani bin dokuz yüz seksen üç yılından önce doğan kuşağa oranla dijital yerliler e, bilgiyi hızlı almakta, hipermetin üzerinde erişimlerine devam etmektedirler. Takdir edersiniz ki dijitalleşme radikal sonuçlar getirdi. Neoliberalizmin otoriteryen eğilimleri hız kazanarak toplumlar artık dijital bir gözetim tartışmasının adeta içine düştüler. Bu bağlamda dijital gözetim demişken Foucault'un e, panoptikon hapishane metaforunu değerlendirmek e, doğru olsa gerek. Panoptikon mekansal bir kapatılmayı ifade etmekte. Günümüzde ise modern mekanizmalar içerisinde hala varlığını sürdürmektedir. Dijitalleşme ile katı, sabit gözetimin yanı sıra esnek ve akışkan biçimler iç içe geçmiş, dijital dünyada veriler birbirine hızlı şekilde ulaşmaktadır.
Esnek akışkan biçimler siyasi ideolojinin gözetim yapabildiği Web iki nokta sıfır uygulamalarında karşımıza çıkarken, Foucault'un hapishane metaforundaki gözetlenenin zihninde iktidarın pekiştirilmesi siyasi partiler ve sosyal medya kullanıcıları arasında sıklıkla görülmektedir. E, panoptik sonrası e, dünyayı dijital e, tanımlar karşılayan ve Foucault'un hapishanedeki metaforu artık gardiyan ve mahkum arasındaki karşılıklı bağımlılık e, sona ermesine neden olmuştur. Çünkü dijital çağda mekana bağlılık azalırken hareketlilik ve göçebelik çağında ruhu olarak karşımıza çıkmaktadır. Enformasyonu üretilen bizleriz arkadaşlar. E, ve bu toplumda gözetimin birincil ve gönüllü unsurlarını oluşturuyoruz. Sosyal medya ve dijital çağda bütün verileri kullanarak. Dijital çağın akışkanlığı, boyun eğme yerine cezbetmeyi, normlar yerine halkla ilişkiler faaliyetlerini, arzu dönüşümünü sağlamaktadır. Bu noktada online politikalar dijital kamusal alanı sıklıkla kullanmakta, siyasi liderler özellikle en genç seçmen olan Z kuşağı ile ilişki kurmaya çalışmaktadır. Toplumsal cinsiyet bağlamında e, online politikalar, Z kuşağı ve dijital yerleri değerlendireceğimi çalışmanın başında aktarmıştım sizlere. Fakat e, toplumsal cinsiyeti o kadar e, aşinayız ki artık Türkiye koşullarında. E, bu nedenle geniş bir tanıma yer vermeyeceğim. Bunun yerine Türkiye'de neden hala toplumsal cinsiyeti e, konuşuyoruz? Toplumsal cinsiyet üzerine tartışmalar var ve bunlar bitmiyor. Bu noktayı merak ediyorum. Türkiye'deki toplumsal cinsiyet eşitsizliği siyasi partilerin söylemlerine nasıl yansıyor? Bunlar her geçen gün cevabını merak ettiğim sorular arasında. Bu sorulara cevap bulabilir miyiz? Değişebilir mi bu sorular? Ön yargılarımız ve deneyimlerimiz bürokratik e, aşamalarda demokratik söylemlerle bu ön yargılarımızı değiştirir mi? Bunlar da ayrı bir çalışma alanı bence. Demokrasi ekseninde toplumsal cinsiyet eşitsizliğini hedeflerine ulaşmak için muhakkak online politikalar ve diğer politika aşamasında normları sorgulayan, toplumsal farklılıkları dikkate alan stratejiler kesinlikle ihtiyaç dahilindedir. Çünkü ülkemizde toplumsal cinsiyet kavramı sadece karşılığını kadın olarak bulmaktadır. Haberlerde, medyanın her alanında, iş dünyasında, savaşta, çatışmada, bilim ve her alanda kadınların hikayelerine yer vermesi beklenirken maalesef kadın cinayetleri hakkındaki haberler toplumsal bir vahşeti adeta izleyicinin ya da kitlelerin bir film izliyormuş gibi izlemesine neden olmaktadır. Bu bağlamda monografik örnekleme tekniğiyle belirlenen Türkiye'deki üç siyasi parti A K P, M H P ve C H P'nin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü temalı söylemleri Van Dijk'ın eleştirel söylem çözümlemesiyle analiz edilmiştir.
Süremizin kısıtlılığı göz önünde bulundurarak e, bulgular kısa bir şekilde size aktarılacak. A K P, ilk olarak A K P, söylemde aktif yapılı sözcükler kullanıldığı, öteki ve biz karşıtlığı üzerinden pekiştirme yapıldığı vurgulanmıştır. Kadın ve şiddet Türkiye'nin e, çözümlenmeyen bir problemi olarak söylemde e, tekrar pekişmiştir. Erdoğan'ın söyleminde bu problemi eleştiren ve çözüme yönelik mücadele edilen şeklinde konumlandığı görülmektedir. Kemikleşen şiddet ve kadın ilişkisi şimdiki zamanda şekillenerek gelecek zaman ifadelerine de yer verdiği gözlemlenmektedir. Söylemin birinci cümlesinde sevgi, fedakarlık ve emek kelimeleri toplumsal cinsiyet eşitsizliği bağlamında kadına atfedilen özellikler e, siyasi liderin söyleminde bir kez daha pekiştiği görülmüştür. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemine bakarsak kadın ve şiddet ilişkisini sitem içeren sözlerle ifade etmektedir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak yerine kadınlara uygulanan şiddetten utanç duyduğunu ifade eder. Şimdiki zaman problemini gelecekte çözüme ulaştırma sözü vererek aktif bir cümle yapısına dikkat çekilmektedir söylemde. Makro tematik boyutta okuyucunun zihnine yerleştirilmek istenen güven inşası sözümüz söz vurgusuyla pekiştirilmiştir. M H P'ye bakarsak Devlet Bahçeli sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü söyleminde kadınlara hanımefendi şeklinde hitap etmiş, sağlık, mutluluk ve selamet temellerine iletildiği görülmüştür. Söylem geleceğe yönelik ifadeleri içermekte, aynı zamanda kadın ve şiddet temalarına değinmemektedir. Yurdumun her köşesinde hayat mücadelesi veren kadınlar ifadesi kadınların yaşam boyunca zorluklarla karşılaştırdığının bir göstergesidir. Sonuç olarak arkadaşlar, siyasi liderlerin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü söylemlerinde A K P ve C H P'nin toplumsal cinsiyet eşitsizliği kapsamında Türkiye'nin kadınların temel sorunu olan şiddet ve bu şiddete karşı tutumları ifade ettiği ortaya çıkmıştır. M H P'nin ise kadınların cefakar ve fedakar temsil eden ifadesi yaşam mücadelesi kelimesiyle örtük olarak toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ifade edebilir. Ee, görüldüğü üzere Türkiye'deki A K P, M H P ve C H P siyasi partilerin Twitter üzerindeki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü söylemlerinde e, bu tebrik mesajlarında bile kadın ve şiddetin temalarına değindiğini görmekteyiz. Türkiye'deki kadın ve şiddet probleminin en kısa zamanda çözülmesini temenni ediyoruz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, hepinize iyi günler diliyorum.